Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir e, video ile beraberiz. Bugün artık Fortnite'deyiz arkadaşlar. Bayağıdır Fortnite çekmiyordum. Hadi bakalım nasıl geçecek bu video. Şimdi inmemiz lazım şuraya doğru. Böyle bir silah, ekipman falan bulmamız lazım. Tehlikeli bir yerdeyiz zaten. Yanında bir adam gelse yok olduk. Oo, seviye sekiz. Aga be, bir aralar doksandım hatırlıyorum. seksendim hatırlıyorum. Çok değil yine ama olsun. sekize göre çok iyi. sekize göre. Güzel, silahımızı aldık. Şimdi şunları biraz yıkalım. Yıkmak zevk veriyor insana. Bir bana sık. Neyse, şimdi ben buraları bir yıkayayım arkadaşlar. Ondan sonra tekrar videoyu açarım. Arkadaşlar bakın işte kulübe bu hale geldi. İşte bakın işsizlik seviyemi görüyorsunuz. Perfect bir işsizlik seviyem var. Bu oyunda özellikle, ama olsun. Bakın bayağı şey kazandım. üç yüz seksen beş tane şeyim var. Adı neydi? Odun. Onlardan üç yüz seksen beş tane var şu an bende. Şimdi ben şuralara doğru geleyim. Ah, şu silahı da alalım. Şimdi ben biraz şuralara doğru gideyim. Bakalım sonra açarım yine videoyu şu an. Aha. Şurada adam olabilir. Şimdi şuraya gelince açacağım videoyu. Evet, şimdi devam etme planım devam ediyor tabii ki. Aha, burada bir... Ha, önemli. Tabanca alalım. Tabanca güzeldir. Pompalı silah. Nedense aklıma geldi. Şu arabaya binseyim. Aa, ne oldu lan? Böyle bir şey mi vardı? Ben tabii en son Eylül ayında oynamışım. Videomdan da hatırlayabilirsiniz. Eylül ayında çekmiştim. Ondan sonra bayağıdır ben L G S'ye girdiğim için bayağıdır oynamadım bu oyunu. Daha yeni yeni başladığım için alışma kısmında bayağı bir sorun yaşayabilirim. Ama sekiz seviye olduğuma göre demek ki oynamışlığım var. Tamam, ben şurada biraz bakayım. Birazdan şuraya giderim. O zaman videoyu açarım. Arkadaşlar adam geldi, onun için şimdi açmak zorundayım. Adam. Lan bana baksana adam. Bu adam ölümsüz mü lan? Lan adamı sıkıyoruz işlemiyor. Adama sıkıyoruz işlemiyor. Adam tepeye çıktı. Lan şurada bir bomba olacaktı var ya. Lan bu adam niye sıkmıyor? Lan ya sıktığım yere bak ya. La bu adamın sıkma içgüdüsü yok mu?
Lan adam ölmüyor. Lan. Ya. Abi şansımı ya. Bu adam deli mi ya? Bulaşmayacağım. Tövbe estağfurullah. Buluştuğumuz adama bak ya. Al şu arabayı kaç kan. Bulaşmayacaksın böyle adamlara ya. Oh al. Adam kaça kaça arabasını da kaybetti. Ay sıkıntı da bende. Niye bulaşıyorsun böyle adamlara ya? Bunlar tehlikeli adamlar belli. Şu uygun bir yere çekeyim, biraz dinlenmem lazım şurada. Yordu ya adam. Adam canımı azaltmadı. Bu ne? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bunun ne olduğunu ben anlamadım. Tamam biraz çıkalım. Şimdi ben biraz duraklatayım, birazdan yine açarım. Evet şu anda kaç kişi kaldığını bu, bu sayıyı söyleyemem. Biraz kişi daha azalsın. O zaman söyleyebilirim. Buradan biri geçti sanmıştım ama kimse geçmemiş. Oo güzel. Buralar boş. Oo bu silah temiz. Ama tamam, bu silah işimize yararsa kullanırız. Tamam ben şu eve çıkacağım şimdi bir. O zaman açarım videoyu. Arkadaşlar şimdi görev olduğu için burayı yıkıyorum ben. Ama zaten tam ucundayım. Şeyin adı neydi oranın ya? Uf, adını hep unutuyorum buranın. Bakın şurada yazıyor zaten, şurada görev. Yapım malzemesi topla diyor. dört yüz tane daha toplamam lazım. Burada inşallah eder. Neyse ben şurayı biraz daha yıkayayım. Hatta tamamen yıktığımda açarım videoyu. Çünkü burada pek bir heyecan yok. Arkadaşlar şimdi buradan ayrılacağım. Hala bina yıkılmadan bakın. Birazdan başarı şey gelecek. Bunu size göstermek için açtım şimdi buraları. Zaten şarjım da çok az, kaç olduğuna bakmadım. Video bir anda kapanırsa G G olurum yani. Hadi ya, bir bitmedi ya. Bir bin olmadı ya. on üç tane daha lazım. Ha, şu ağaçtan elde ederiz artık. Olmadı. Heh bitti güzel. Seviye atladık. Yani seviye atladık denmez de biraz ilerledik. Tamam şimdi duraklatayım, birazdan yine açarım. Gençlik maçtaki kişi sayısı azalıyor. Ee, sekiz kişi kaldı. Tabi bunu altıya azaltacağız. Çünkü bizim ben bizim grupta iki kişi var şu anda. Ee, yani ben ölsem bile, arkadaşım birinci olsa bile bu iş bizimdir. Hadi bakalım. Birincilik olası. O tamam tamam. Şimdi şunu kullanayım ben. Ben video açarım. Çünkü video çok uzun olunca çok geç yükleniyor. Gıcık bir şey. Şunu kullanayım, açarım. Evet bu arada seviye dokuza ulaştım. Videoda bayağı iki seviye atladık. Herhalde en başarılı Fortnite videom oldu ya. Evet. Kaldı da altı kişi. Hala altı kişi var. Yani şurada tek bir, bir değişiklik yok. Ben yine durakladım. Çünkü sıkıcı olacak ve video çok uzun olacak.
Evet arkadaşlar, adamlar var. Gördüm demin. Abi bizim arkadaş, pardon pardon pardon. Dostum! Dostum! <clears throat> Sesimi Bence ben şimdi şu dürbün hiç işime yaramaz. Ben dürbünü kullanmakta zorlanıyorum bunun için. Şunu aldım, işime yararsa kullanırım. İlla yarayacaktır hatta. Niye duraklatıyorum? Çünkü hiçbir şey yok yine. Aa, gençler kaldı dört kişi. Hatta iki. Biz iki kişiyiz. Birinci olma ihtimalimiz çok yüksek. Heyecanlı bir... Aha orada bir adam var. Şimdi ben bulaşayım mı ona? Bakın var ya, dürbünlü burada fena giderdi işte. Ama ben şimdi şunlara bulaşmayayım. Benim aga var ya, iki kişiler orada. Benim aga... Aa, burada da. Lan bunlar bot. Bunlar bot. Bulaşma geri zekalı kan. Lan iyi bok et. Tövbe. Tövbe tövbe. Buna duymamışım arkadaşlar. Ben çok küfür kullanmadım hiç videomda ama yani bunu da ettik. Ben korkuyorum. Billahi korkuyorum. Şunun için saklan geri zekalı. Saklan saklan. Vallahi dediklerim, vallahi kaptırdım kendimi, özür dilerim. Arkadaşlar bir şey olursa anlarlarsa açarım videoyu. Ama anlamadılar, tamam. Gençlik üç kişiyiz. Bizim gruptan iki kişi. Yani sadece bir kişi kaldı. Birinci olmaya aşırı ama aşırı yakınız. Hadi hayırlısı artık. Geçen yıl on beş tatilde demiştim ki birinci olacağım videolar da gelecek demiştim. Hadi Allah'ın izniyle ilk birinci olacağım video bu olsun. Açacağım birazdan şimdi. Gençlik bizim arkadaş vuruldu. Durumu ağır, G G olacak. Onu kurtarmam lazım. Yerin nerede dostum? Of, adam gidecek, adam gidecek. Adam, aa, adam gitti, gitti, gitti. Gitti, gitti, gitti. Birincilik hayallerimiz vardı gençlik. Aha, şurada. Aha. Sen kimsin? Benim kardeşimi yok edersin ha? Sen kimsin? Aha, adam, adam kurdu her şeyi, planları kurdu. Biz de kurarız kardeşim. La. Çok fena bölüm oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bence bayağı kaliteli bir Fortnite videosu çektik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İkinci oldum maalesef, birinci sonra başka videoda inşallah. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.